Burada şey var. Fareler kaçsın diye şey koymuşum. Bak ses çıkarıyor.
Bu evin ne kapısı, ne bacası, ne de penceresi var. Çünkü burası bir mağara.
Huzuru burada buluyor.
Aradığı huzuru mağarada buldu. Depremden sonra 2 yıldır burada yaşıyor.
Huzuru burada buluyor.
55 yaşındaki Ali Bozoğlan Hatay'da depreme yakalandı. Evli ve 3 çocuk babası olan Bozoğlan'ın evi yerle bir oldu. Daha sonra bu mağarayı keşfetti.
Bir çatlaklık olmadı.
Hem deprem korkusunu yenmek hem de insanlardan uzakta yaşamak için 2 yıl önce mağaraya yerleşti. Depremzede huzuru ve sakinliği yaşadığı mağarada buldu.
Huzurluyum. Herkesten uzak.
Tüm ev işlerini mağarada yapıyor.
Bulaşık, çamaşır yapıyorum. Bazı işte temizlik yapıyorum burada. Yemeğimi hazırlıyorum.
Kendine sıcak bir yuva oluşturdu.
İçerisi sıcak.
Mağarasında misafir de ağırlıyor.
Misafirimiz geliyor. Antep'ten mesela karı koca geldiler. Yukarıda terasta yattılar.
Kendisine konteyner tahsis edildi. Ancak o mağarasını terk etmemekte kararlı.
Defne Kaymakamı istediğin yerde konteyner verebilirim dedi. Ama ben burada huzuru bulduğum için burada kendimi mağaraya verdim.
Mağarada bütün ihtiyaçlarını karşıladığını ifade eden Bozoğlan'ın tek isteği elektriğe kavuşmak.
Elektrik sıkıntım var. İşte güneş paneli imkanım olursa yapmaya çalışacağım. Paneli çamaşır makinemi çalıştırmak için buzdolabım var.